Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar günü ve biz ilk defa pazar günü gezmeye çıktık. Normalde pazar günü evden çıkmayı çok istemem. Ama bugün bir istisna yaptık ve annemlerle gezmeye gidiyoruz. Allah'tan açık havaya gidiyoruz. Atatürk Arboretumuna gidiyoruz. Annem, babam, ben, Abib ve iki tane kuzenim daha var. Onlar kendi arabalarıyla gittiler. Biz bizim arabadayız. Hem fotoğraf çekeceğiz. Çok güzel fotoğraflar yakalayacağız eminim. Sonbaharda çok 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 güzel olur çünkü orası. Bilen bilir. Linki aşağıya ekleyeceğim. Adres linkini. Siz de bakabilirsiniz bilmeyenleriniz varsa. Biz şimdi oraya gidiyoruz. Yoldayız. Az önce çıktık. Reyyan uyudu. <laughs> Her zamanki gibi. Reyyan'ın eşyaları, çantaları falan filan bayağı sıkışığız. Ama Allah'tan yolumuz kısa. Belgrad Ormanı'nın arka tarafında kalıyor yanılmıyorsam. Daha önce gitmiştik. Ama çok uzun zaman oldu biz gideli. Bakalım değişiklikler var mı? Ben oranın manzarasını seviyorum. Eminim siz de seversiniz. Merhaba, biz geldik. Arboretum'dayız. Şimdi kuzenlerimi arıyoruz. Gölün oradalarmış. Şimdi biz de oraya gidiyoruz.
Aman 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 aman.
Size biraz etrafı göstereceğim.
Yavaş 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 yavaş.
Görüşürüz. Reyyancığım yavaş.
Böyle eşek ya.
<laughs>
Bak bak bak. <laughs> Ya o dinler mi? O dinler mi?
Biz girdik ama şeyi sokamadık. Gimbal'ı sokamadık. Yani telefon tripodunu. İçeriye sokmaya izin yokmuş. Bayağı böyle kapıda bir sürtüşme yaşadık. <laughs> Ama moral bozmak yok. Gezmeye devam. Babam gitti, tripodu arabaya bıraktı. Geri geldi. Biz şu an elde çekim yapıyoruz. Titrerse kusurumuza bakmayın lütfen. Ve burası çok kalabalık. Şurada bir tane kulübe var küçük. Herkes onun manzarasına gelip fotoğraf çektirmek istiyor. Orası çok kalabalık, o yüzden oraya gitmedik. Biz daha sakin yerlere doğru yürüyeceğiz şimdi. Oralarda fotoğraf çekeceğiz. Reyyan durursa tabii ki. Reyyancığım. Anneciğim bak teyze orada, onların peşine gidelim mi? Gördün mü anneciğim? Evet. Evet, gördüğünüz gibi Reyyan'ı tutamıyoruz. Az önce az daha göle atlıyordu. <laughs> İpleri aşıp göle gidecekti az daha.
Oh Allah'ım, oh Allah'ım. Oh Allah'ım, oh Allah'ım.
Bu da balımın teyzesi. Amcamın kızı yani.
Efendim aşkım. Evet. Elle Ayşe ne anlatmaya çalışıyor acaba?
Ha, aynen senin telefonun var.
Hele poz vermeye ya.
Allah'ım ne anlıyor da duruyor Ayşe.
Reyyan sürekli böyle ipini koparmış gibi koşuyor. Babası da sürekli onun <laughs> fotoğrafını çekmeye çalışıyor. Burada çok fazla mantar var. Şuralarda.
Babam da şey yiyor.
Babam ne buldu? Ne muşmula mı onlar?
İyi de.
Alıç mı? İğde mi? Babacığım iğde değil o.
İyi de iyi de.
İğde değil o. Yerde çiğdemler var. Çok güzeller. Reyyan her zamanki gibi gidiyor. Sadece gidiyor yani. <laughs> Bebek arabası orada, onu almam lazım önce. Çiğdemleri ezmemeye çalışıyorum ama yerde mavi mavi çok fazla varlar. Hele şurası, o mavi mavi gördüğünüz küçük küçük şeylerin hepsi çiğdem. Ve çok güzeller. Birkaç fotoğraf çektik, belki videoya da koyabilirim. Arboretumun girişi. Burada 5 yol ayrılıyor. Her yol bu arboretumun farklı yerlerine gidiyor. Sol taraftaki göl kenarına gidiyor.
O insanların aşırı neşe mi? Bir şey değil mi?
Ben köpekten çok korktuğum için. <laughs> Hiç bana çekmemiş. <laughs> Abi Reyyan köpeğe gidiyor. Şu yokuşa yukarı gitmeyi. Babacığım şu yokuşa yukarı gidelim mi?
Tamam. Şeye gidelim.
He?
Hafta sonra.
Şu yokuşa yukarı gitmemiz gerekiyor. Yani öyle istiyoruz. Şuralar falan da var. Mescit falan da var içeride. Arayanınız için. Annem şu an mescide gitti sanırım.
Ne diyor ama yok.
Fotoğrafçı beyefendi. <laughs> Bütün fotoğraflarımızı bugün Habib çekti. Gülşah'ın makinasıyla. Reyyan çok acıktığı için biz çıkıyoruz. Aa, ağlıyor görüyorsunuz arkada. İçeriye yemek, tripod falan sokmuyorlar. Aa, o yüzden hiçbir şey alamadık yanımıza. Ve Reyyan çok acıktı uykudan uyandığı için. Şimdi çıkıyoruz. Habib biraz sinirli. Reyyan çok ağladığı için. Ben alıp gelirim anne. Annemin çantasında 2-3 tane mandalina vardı. Onları da aldılar. Şimdi onları alacağım ki Reyyan'a yedireyim. Pardon, orada mandalina var açıkta. 3 tane sanırım. Teşekkür ederim. Şimdi mandalinalarımı aldım. Reyyan yiyecek inşallah.
Bambang bukan punya Rian dong.
Şimdi arboretumdan çıktık biz.
Tamam, ne gelmiş sonra ne benim olsun.
Reyyan çok ağladı. Çok acıkmış. Şu an onun halini görseniz. Anneannesinin kucağında atıştırıyor. Yanımda çorbası var. Az sonra ona bir yerde çorba yedireceğim ama nerede duracağız, nereye gideceğiz bilmiyorum. Bakalım Habib bizi nereye götürecek? Genel anlamda arboretum gezisi iyiydi. Yani Reyyan düştü, çamurlara bulandı falan. Yani acıkana kadar eğlendiğini düşünüyorum. Ama acıktıktan sonra Reyyan Reyyan olmuyor artık. Kime çekmiş acaba?
Adama.
Kime çekmiş baba?
Adama.
Adam.
<laughs>
<laughs> Evet, sana ve Habib'e çekmiş kesinlikle yani.
Evet, kesinlikle babasının dedesine çekmiş, acılık olmaz.
Hiç hiç açlığa gelemiyor. Nasıl bağırıyor? Herkes bize bakıyor arboretumun içinde. Nasıl ağlıyor ama.
<laughs>
Allah'ım. Gerçekten.
Ulan o abi benim bile gözüm karardı.
Reyyan ağlayınca ben de böyle stres oluyorum.
Gözüm aldı baba ya.
Vallahi diyorum ben diyeceğim.
Ha bir de ondek varsa da.
Kapatalım ama.
Allah Allah. Ulan arkadaş şuraya mübarek güneşi görüyor musun?
Bu arada orman yolu gerçekten çok güzel görünmüyor gerçi ama böyle ağaçlıklar falan.
Ya.
Belgrad ormanlarını zaten ben çok seviyorum.
Abi bir sefer gerek senden buraya. Çünkü burada
Ama bugün çok kalabalık. Yani hafta içi cumartesi falan gelinmeli bence.
niye gerek var? Ama şimdi değil artık daha bitti.
Gerçekten çok kalabalık. Biz hiç Sarıyer tarafına gitmedik. O tarafta aşırı bir trafik vardı çünkü.
Orada ne güzel yerler var. Suyunu muyunu alacaksın o.
Biz şu an ters tarafa gidiyoruz.
Bahçesaray Belediyesi'nin orası daha iyi orada. Mangal mangal da var.
Kemerburgaz Göktürk tarafından. Oradan doğru ya bir yere yemek yemeye gideriz ya da eve gideriz. Hiçbir fikrim yok abi bizim nereye.
Dışarıda.
Evet, biz annemlere gitmeye karar verdik. Çünkü bizimkilerin canı ciğer istiyormuş. Yaprak ciğer, Edirne. Eğer doğranmamış ciğer bulursam alır yaparım. Ama doğranmış ciğer bulursak artık Arnavut ciğerine razı gelecekler. Yapacak bir şey yok.
Normalde ciğerciye gidelim dedi Habib ama çok uzak
Şey nasıl ağladın ananı Yusuf?
Gel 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 gel.
buradan, Beşiktaş'taymış. O bizim bildiğimiz ciğerci.
Orada bir şey yok.
Sen nasıl ağladın?
Baksana saklı.
Bir günde inşallah oraya gideriz.
Yusufcuğum nasıl ağladın?
Çok özledim ciğer yemeği ama çok kalabalıktı şu an oralar. Ondan sonra Beşiktaş'ta oraya gitmeyelim dedik. Bir daha kalabalığa girmeyelim dedik. Şimdi annemlere gidiyoruz. Annemlerle ciğer yapıp yiyeceğiz.
Ha, arabada gidiyor.
Sonra eve geçeriz muhtemelen. Ama ne zaman geçeriz? Reyyan uyku saatinde mi geçeriz, sonra mı geçeriz, önce mi geçeriz bilmiyorum.
He, araba gidiyor da oradan araba gidiyor. Araba ne?
Şimdi yoldayız. Arabamın camı çok kötü. Yağmurun altında kalmış.
Efendim yavrum. Araba araba tamam yavrum.
Reyyan'ı görmeniz lazım. Reyyan'ın üstünü değiştirdik çünkü çamura düştü ve bulandı.
Yavrusu. Bu yavru. He, he.
<laughs> Her yeri çamurdu, simsiyah. Ayakkabıları, Allah'ım, üstü, başı, elleri. Anneannesi bir de eldiven örmüş ona. Eldivenlerini bile çamur yaptı çünkü yerdeki otları avuçlamaya çalışıyor. Eldiven var elinde, mümkün değil. O yüzden Reyyan.
Bak bak annene bak anne.
Reyyan. Ne yapıyorsun anneciğim? Ağladı, ağladı, ağladı. Bayağı ağladı. Gözleri <laughs> kırmızı. Anneciğim dur. Evet.
Evet.
Apa hybrid apa sih?
Ekrana dokunamazsın.
Bibit apa
Aynen.
Video çekiyoruz anneciğim. Gördün mü? Bak video çekiyoruz, tamam mı?
Bir araba çarptı.
Evet, bu arkadaşın böyle burnu kıpkırmızı oldu.
Evet.
Bibit apa?
Ağlamaktan. Biz eve geldik. Daha doğrusu anneme geldik. Şu an ciğeri Habib aldı geldi. Ben de ayıklama aşamasındayım. Herhalde en zor işi ciğerin bu ayıklama aşaması. Böyle içinizde şu an tiksinenler, iğrenenler <laughs> olabilir. Çok kişi öyle ciğer ayıklamayı ya da ciğer yemeyi sevmez ama ben çok severim. İyice dilimlemeye çalışıyorum ama şu an ciğer o kadar yumuşak ki böyle azıcık donması lazımdı ama biz şu an çok açız. Çok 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 açız. O yüzden bekleyemeyeceğiz. Böyle dilimleyeceğim bunu. Edirne ciğeri gibi unlayıp kızartacağız. Yanına da patates, soğan salatası. Annem hala Reyyan'ı, Reyyan hala annemi deli etmekle meşgul. Ne oldu anne?
Şeyin içinden o aparatı aldık. Vermiyor. Ya koy dedim bir aparatı size. Tamam daha açma. Bunu kaldır.
Hangi aparat anne?
Üzeri uğradığımız zaman hemen bir dedim bir şey.
Diyorsun.
Evet.
Evet, biz eve geldik. Kapanış videosunu çekmeyi unutmuşum. <laughs> Videoları karıştırırken gördüm. O kadar yorgunduk ki yani gerçekten aklımdan çıkıvermiş. Annemlerden geldik şimdi.
Reyyan hala uyumadı. Saat çok geç. Şimdi onu uyutacağım. Ondan sonra işte bugünkü eşyaları falan, Reyyan'ın çantasını falan çıkartacağım. Kirleri koyacağım falan derken yine biraz daha yorulacağım. Azıcık oturayım sonra kalkayım istedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bizimle keyifli vakit geçirmişsinizdir. Abone olmaya ve takip etmeye devam edin lütfen. Videoyu aşağıdan beğenebilirsiniz, bize destek olabilirsiniz. Biliyorum çok aralıklı video atıyorum ama gerçekten bu dönem biraz sıkıntılı ortalık. İstanbul özellikle. Elimden geldiğince size video çekmeye çalışıyorum. Bizi takip etmeye devam ederseniz sevinirim. Görüşürüz.